Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Esra Ezmeci'nin yazmış olduğu Kararı Ben Veririm adlı kitaptan bahsetmek istiyorum kısaca. Bu Esra Ezmeci'nin kitaplarını geçen sene almıştım. Set halinde almıştım. Bu yüzden Esra Ezmeci'den daha fazla kitap görebilirsiniz kanalımda ilerleyen zamanlarda. Esra Ezmeci'nin Kararı Ben Veririm adlı yazmış olduğu bu kitapta daha çok ilişkilerden bahsediyor. Kadın erkek ilişkilerinden bahsediliyor. Esra Ezmeci bu kitabında maddeler halinde biz okuyuculara tavsiyelerde bulunuyor. Yani bir ilişkiye nasıl devam edebilirsin, nasıl bitirirsin, nasıl sürdürürsün, nerede nasıl davranılmalı, hangi hareket daha doğru, hangisi daha yanlış vesaire vesaire bu konularda ayrıntılı bilgiler vermiş. Özellikle kadın erkek ilişkilerinde kafanızda sorular varsa, kafanızda soru işaretleri varsa bu kitabı okuyabilirsiniz. Bu kitap daha çok bana hitap eden bir kitap değildi ama yani böyle evli kadınlar veya erkeklere hitap eden ve daha genç kesime hitap eden bir kitaptı bana göre. İlişkilerin durumu hakkında maddeler halinde tavsiyelerde bulunmuş ancak ben gelip de sizlere bu maddeleri ayrıntılarıyla bahsedemem. Ancak kitap 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm, kitabın birinci bölümü ilişkinizi anlamak ve yürütmek. İkinci bölüm ilişkilerin sonu ve ayrılıklar. Üçüncü bölüm yeni bir başlangıç. Şimdi sizlere kitabın içerisinde yer alan bazı kısımları aktarayım. İlişkilerinizde partnerinizi, eşinizi, sevgilinizi mutlu etmek mümkün. Ama nasıl? Esra Ezmeci neler söylemiş? Ona iltifat etmekten kaçınmayın, onu takdir edin. Onun yalnız kalmasını, kendisine zaman ayırmasını destekleyin. Onunlayken telefonunuzla daha az ilgilenin. Kendinize bir şey aldığınızda eşinize de veya sevgilinize de alabilirsiniz. Ve onu sevdiğinizi söylemekten çekinmeyin. Kadınlar ve erkekler ikili ilişkilerinde bir problemle karşılaştıklarında bu problemi çoğu zaman tartışmadan, kavga etmeden çözemezler, çözüme bağlayamazlar. Esra Ezmeci tartışmadan nasıl bu problemleri çözebilirsiniz yine söylüyor. Problemlerinizi dile getirirken sakin, yumuşak bir sesle başlayın. Konuşma esnasında eğer tartışma başlarsa tartışmaya ara verin. Sakinleştikten sonra konuyu konuşmaya başlayın. Özellikle zamanlamayı iyi ayarlayın. Karşı tarafa saygı duyun, saygı gösterin. Yani daha kabullenici olabilirsiniz ve kırıcı sözlerden uzak durabilirsiniz. Sürekli aynı konuları tekrar etmeyin, makul zamanı bekleyin. Konunun sizin için önemli olduğunu mutlaka belirtin. İstediğiniz şeylerin sebeplerini, nedenlerini mutlaka açıklayın. Çünkü karşı taraf Sizin nedenlerinizin farkında olmayabilir. Genellikle de olmaz zaten siz açıklık getirmezseniz. Söylemek istediğiniz ne varsa bunu açıklıkla net bir şekilde dile getirin. Lafı dolandırmayın. Her ruh, her insan kendini dinlendirebileceği, dinleyebileceği bir vakte, bir boşluğa ihtiyaç duyar. Bu yüzden kendinize vakit ayırın, yalnız kalın. Kadınlar ve erkekler ilişkilerinde bazen kıskançlıkla da baş edemeyebiliyorlar. Kıskançlıkla baş edebilmek için neler yapılmalı? Esra Ezmeci'ye göre duygularınıza takılıp kalmayın. Hissettiklerinizi yumuşak bir şekilde dile getirin. Kendi öz değerinizin farkında olun ve geçmişe takılıp kalmayın. Geçmiş yaralarınızı sarın. Partnerinize güvenin, fazla kuşkucu olmayın. Böylece kıskançlık duygusunun üstesinden gelirsiniz. Canlılık, heyecan ve farklılıklar ilişkinizi daima taze tutar. Rutine takılmayın. İlişkilerinizi rutine bağlamayın. Arada hareketlilik, yenilik, farklılıklar da gerekir. Esra Ezmeci bir de kadın erkek ilişkilerinde problem ortaya çıkmasının sebebi, özellikle bir tarafın daha çok üzülmesi, daha çok kırılması ve ezilmesinin sebebi kişilerin kişilik özelliğinden kaynaklandığında dile getirmiş. Bu kişilik özelliği de narsistik kişilik özelliği. Şimdi ben sizlere kitapta yer alan narsistik kişilik özelliğinin neler olduğunu söyleyeceğim. Bu narsistik kişilik özelliği diyorum ben ama narsistik kişilik bozukluğu aslında bu. Bu kişiler her zaman en iyi, en doğruyu kendilerinin bildiğini düşünürler. Onlara göre en güzel, en zeki, en başarılı kişiler kendileridir. İlk başlarda çok güzel bir intiba yaratırlar, kişilik özelliklerini gizlerler. Daha sonra kendi kişilik özelliklerini ortaya çıkarırlar. İlk başlarda göz boyarlar tabii ki, karşıdaki kişiyi kendilerine bağlı kılana kadar. Kendi egolarını başkalarını küçümseyerek şişirirler. Başkalarının duygularını ve düşüncelerini anlayamayabilirler, empati yapamazlar. Başkalarının başarılarını kıskanırlar. Aynı zamanda kendilerinin kıskanıldığını düşünürler. Bu kişiler sadece kendilerine göre üstün olduğunu düşündükleri kişilerle arkadaşlık kurmaya çalışırlar. Bu özellikleri taşırlar. Etrafınıza bir bakın. Belki de çoğu kişi narsistik kişilik bozukluğu özelliği taşıyordur. İnsanlar genelde kendine değer veren, kendine özen gösteren, kendisini geliştirmeye çalışan, kendisini geliştirmek için bir şeyler yapan insanlarla birlikte olmayı tercih ederler. En sağlıklı ilişkiler sorunlar yaşansa bile bu sorunların üstesinden Gelebilmek, bu sorunları uzatmadan, tartışmadan çözebilmek, uzlaşmaya varabilmektir. Seven insan her zaman çaba gösterir sevdiği için. Eğer sizin çabalarınız karşılık görmüyorsa karşı taraf aslında sizden uzaklaşmak istiyordur. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamak yerine kendi daha iyi özelliklerinize, mutlu olduğunuz özelliklerinize odaklanın. Bu hem sizin için hem de ilişkileriniz için daha iyidir, daha sağlıklıdır. Kendinizin iyi özelliklerine odaklanmak. Esra Ezmeci kitabında bir de manipülatif insanlardan bahsetmiş. Onların özelliklerinden bahsedilmiş. Manipülatif insanların özelliklerini sizlere sıralamak istiyorum. Eminim etrafınızda vardır. Bu özelliklere iyi kulak verin ve böyle insanlara karşı biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Bu insanlar istedikleri yerine gelmediğinde öfkelenirler, kavga çıkarırlar. Aşırı fedakarca tutumlarla istediklerini yaptırmaya çalışırlar. Bu insanlar her zaman her şeyi tüm çıplaklığıyla görmenizi engellerler. Yani gerçeği görmenize engel olurlar, gerçeği gizlerler. Bu kişiler gerçek kişiliğini her zaman saklarlar. Bunların çevrelerinde genellikle özgüveni düşük insanlar vardır. Bunlar aynı zamanda manipülatif insanlar iyi bir gözlemcidirler ve karşıdaki insanların zayıf yönlerini iyi gözlemlerler ve bunu kullanırlar. Manipülatif insanlar zarar verecek kadar acımasız olabilirler. Bu insanlar yine kendilerine bağımlı olan insanlara değer verirler. Bunların ikna kabiliyetleri gelişmiştir. İşine gelmeyen şeyleri görmezlikten gelirler. Kelime oyunlarını severler. Bazen de mağdur ve kurban rolüne bürünürler. Bir düşünün bakalım. Eminim etrafınızda vardır bu tür insanlar. Benim aklıma da birileri geliyor ama. Kitabın ikinci bölümü ilişkilerin sonu ve ayrılıklar başlığını taşıyor. İlişkilerinizde tutku bittiğinde sizi hala bir arada tutacak bağlarınız yoksa bu ilişkiler artık yavaş yavaş biter. Tutku dışında herhangi bağı olmayan ilişkiler bitmeye mahkumdur. Unutmayın, bir insan sizinle gerçekten olmak isterse bir yolunu bulur ve sizinle olur. Her ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın, sizi seven insan önünde sonunda sizi bulur, size geri döner. Kitabın 3. bölümü de yeni bir başlangıç adını taşıyor.
Bu bölümde de yine işte yeni bir başlangıç yapabilmek için nasıl hareket edilmeli, neye dikkat edilmeli gibi konularda bilgi aktarılıyor. Evet arkadaşlar, bu kitap genellikle ilişkilerden, ilişkilerde nasıl hareket edilmeli, nasıl davranılmalı, doğru ne, yanlış ne, erkekler nasıl davranır, kadınlar nasıl davranır, erkekler nerede neyi nasıl anlar, kadınlar nerede neye önem verirler vesaire gibi konularda bilgi aktarıyor. Bu içeriği ben de burada bitirmek istiyorum. Okumak isteyen zaten alıp okur. Sizler de kanalıma abone olursanız, videoları paylaşırsanız, beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.